Biri bana iki seviye çanta işaret.
Şöyle drop düşüyor şu yöne. Abi. Sanki sağdan bir ses aldım. Sıktılar gibi senin tarafından. Geliyorum ben ya. Şimdi geliyorum. Binalara indim. Fark etmedim ilk neyse. Geldim.
Sıkıyorlar abi. Oo Mert abi gördüm.
Araç patladı orada.
Hepsini gördüm. Dörtlü var şurada. Birini bayarım.
Şöyle birine sıkarım ama 4 var ya.
Oo. Aman
Gider mi bilmiyorum. Deneyeyim mi
Abi
Abi abi deniyorum.
bir tanesini?
tam pikseli tam pikseli. Lan lan vur vur vur. Lan vur. Oğlum mal lan bu ne? Lan
Baydım abi birini.
tek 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 tek.
Ha. Geri geri ne yaptın?
Arkadaşım.
İnşallah.
Geliyorum abi sana.
Yaray bir tane.
Eğime in. Eğime in.
Eray Bey diyorsun da kendine bak Bora.
Mal kit bastım ben. Adamlar nasıl vuruyor biliyor musun?
Kit basmak ne kadar sürecek?
6 saniye. Ben ne diyeyim lan, M4'e geçtim. Ha, seni de biliyorsun. Evet, merdiveni şöyle geçiyorum 2 saat sonra. <laughs>
15 saniye var. Ağaç arkası. Böyle bir sola kayar. Ufaktan bir sola kayarsa alırım onu. Tamam kafa yedi o düşer.
Ona 3 takman lazım. Alandasınız değil mi? Abi gelin bak. Gel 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 şu tepeye gel. Gel benim bulunduğum, benim yanıma gelin. Gel abi şurası baygın. Orada bir baygın var. Hiç almaz mısın?
Ay Jerry. Kamuflajı alacaktım abi ya. Attım mermilerini de.
Adamını uyandırıyor mu acaba? Ne yapıyor ya? Adamı oraya yetişmemiş. Alandayım.
Kamuflajı.
Bu bot nasıl yaşamış bu saatte?
Hı. Uçmuş mu?
Önümde bir yerdeler bir. Taradılar da.
Solumuz temiz mi?
Dikkatli olun. Önümüzdeki büyük kaya bak. Orada birini baydım. Leşi gelmedi. Gördüm şurada var biri. Evden atladı. Ha, atladı da geri mi çıktı? Lan. Kim bu? İki. Roger. Kaskım gitti ya. Beni sanki biraz daha sağdan vurdu ya. Büyük kaya mı?
Abi sis yolu mu yapacağız?
Ya da bakayım.
Nasıl gireceğiz alana?
Önümüzdeki.
O Sefa biz ne yapacağız ya?
Meno. Attım bir tensiz. Arkamdan gel.
Ben de atıyorum.
Geliyorum.
Ona Eray eve dalacağız, başka şeyimiz yok. Aha alandayım.
Sefa sol sende.
Tamam. Kaskım yok ama olsun. Ama yere çök, ses verme. Hangi evde ya? Nereye gitti lan bu ya?
Tek kaldı. Tek kaldı abi.
Nereye indirdin?
Good.
Eno bak şurada. Aha bomba buldum. Lan yanıyorum lan.
Ben attım ya.
Adam önümdeki evde. Şurada bu bombanın patladığı yerde.
Bitti.
Roger.